Hey selam. Bugün sen- senle bugün senle e, şey oynuyoruz ama e, bugün köy arayacağız. Eğer köy bulursak oyunu kazanacağız. Eğer köy bulamazsak oyunu kaybediyoruz. Challenge bu. Evet, o zaman başlayalım. Ne oluyor lan? İlginç. Bekleyin. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İlk önce bir odun kurmamız gerekiyor yani. Odun kıracağız. Bu arada Dev Alex gelebilir. Ya onu bilemeyiz. Gelebilir yani. Bu arada karakterimi değiştirdim. Daha tatlı oldu karakterim. Zaten bu karakter bu karakter benim kendi yaptım. Ee, kendim yaptı bu karakteri. Yani kendim yaptım. <laughs> Karakterim bu. Çok tatlı yaptım ama karakterim var ya. Her gün bunu lan oğlum. <laughs> Alın. Abi ne kadar uzun ağaç ya. Bir kıramadım. Oha, dokuz tane odun çıkardı. Hmm, ananı sikeyim. <clears throat> Oyun niye kasıyor? Devalex nerede acaba? Çıkabilir önümüzde falan. Çünkü en son gördünüz öbür videoda. İ- İki tane vardı, gördünüz mü? Çıktı yani, kendisi çıktı. Doğdu. Yani şimdi önümüzden bir anda falan çıkabilir. O yüzden biraz dikkatli bakmamız gerekiyor. Bu arada ee, yeni bir mod indirdim. Devalex değil de şey indirdim. Böyle korkunç gibi bir şey. Yani alet işte. Görürsünüz zaten. Daha bakalım o duruyor mu acaba? Şöyle yaparsak. Asiktir, görünmüyor. Hadi be. <clears throat> Belki buradan görürüz ya. Ananı. Buradan da göremeyiz. İmkansız. Yani görünmüyormuş. Allah. Korktum oğlum. Oğlum tarla zannettim ya. O toprağı şey zannettim. <clears throat> E, tarla zannettim. Köy var zannettim ya. Beynime sıçayım ben. Şuraya inmemiz gerekiyor. Düşüyordum.
Bekle. Ee, oha. Allah belanı, demir zannettim. Ama abi oha be. Abi yine burası zilen kafanın yeri. Zilen kafa. Kafasına sıçayım. Abi hep bu modu kurunca niye hep buraya aynı yere geliyorum ben? Bu ne? Oğlum zümrüt zannettim ya. Salam ben. Yok salam. Ha, buraya inmek çok tehlike. Bunun niye ışık var? Bak şurada sarı ışık var, görüyor musunuz? Oo, onun <gasps> Baba bak şurada bir şey yanıyor. Oraya bakmam lazım. Ah, ah, ah canım acıdı. Oo, abi yapma. Demir bile var ama. Şuraya hemen koşacağım. Coştur koştur. <clears throat> Yoksa öleceğiz abi. Coştur coştur. Akşam ben mesela bir tane yemek almam gerekiyor Game mode'dan tabii ki. Çünkü burada hiç hayvan yok. Neden? Çünkü ben bir mod kurdum hayvan olmasın diye. Aa, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Enderman var orada. Altıma sıçtım, altıma sıçtım. Dur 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 dur. Abi Enderman'e geldi. Ne? O burada da var, güzel. <clears throat> Bir dakika şu yemek alacağım. Dur bir. Lan oğlum. Ee, şu çok do doyduruyor bizi. Mesela ekmek de çok doyduruyor. Turta o kadar do doydurmuyor. Konuşamadım. Mesela ne doyduruyor? Şu elmalar bence doyduruyor. Bu da doyduruyor. Tamam ya yeter lan, çok yemek aldım amına. Biz hayvan değiliz. <clears throat> Nerede şunlar? Oha aşağıda lan. Biz şimdi şöyle bir kayayım. Annesi. Düştüm. Abi. Ya burasını var ya. As. Hayır bana odun gerekli. Heh buldum. Şöyle tamam. Şimdi şunu yapalım. Tamam. Şimdi crafting'i koyalım. Kafa. Aa, boynum ağrıyor. Ee, şimdi bana bir tane sadece bir kazma gerekli ve balta gerekli. <clears throat> Kır. Tamam. Şimdi şöyle ineceğiz. İn in in. Allah Allah. Ona sıçtık abi. <clears throat> Oha. Çok doyduruyor lan bizi. Abi bunu alamam çünkü bize taş kazma yok.
Lan ne alakası var? Belki bunu alınıyor. Bu arada alınıyor galiba. Öyle hatırlıyorum. Bir videoda gördüm. Bir adam nasıl söyledi. Buna taş kazma alabilirsiniz dedi. Kandırıldık. Kandırıldık. <laughs> Alınmıyormuş. <clears throat> Allah cezanı versin. Neyse orada da demir var, bir şey olmaz. Yani yalanmış. Adam bize yalan attı orospu çocuğu. Lan bir dakika abi, ver şunu. Hmm, ben de mal gibi bakıyorum ne alsam diye. <clears throat> Şimdi oraya gitmek için de hop nereye gidiyorsun hemen? Bir kılıç lazım salak. Ben de hemen dalıyorum amına. Atatürk gibi. Savaşa mı gidiyorum? Nereye gidiyorum? Beynim yok benim. Ee, şunu ver bakalım. Ee, ufak yok gelmemiş. Aha, ben korktum ya. Daha bak şunlardan korkuyorum ben. Abi ne kadar karanlık. O ne o ne? Altın. Severim. Ya da sevmem çünkü canavarlar geliyor. Yarrağı yedik. Geliyorlar lan. Gördüm onları. Aa geri kaçtım mağaraya. Niye hemen mağaraya kaçıyorsun? Adam gibi savaş benimle. Hemen korkak oluyorsunuz siz de ya. Aa geliyor. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Saldırsana bana amına koyayım. Gel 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 gel. Kaşınmayacaksın oğlum. Kaşınmayacaksın lan. Kaşınmayacaksın oğlum. Kaşınmayacaksın. Bu kadar basit. <clears throat> Şuraya saklan da beni bulamazlar. <laughs> Ben salam ya. Tabi bulurlar mal. <clears throat> Bunlar niye topluyorum? Çünkü e, meşale yapacağım. Zeki kafa. Enayim ben, malım ben. Enayi lootu. Aha bak. Asiktir. Dört tane çıktı Allah asiktir. <clears throat> Şimdi canavarlar gelecek. Hem dört tane meşalem var. Aynen çok güzel. Şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Koy. Ananı, ananı avradını. Abi ben buradan hemen çıkmam gerekiyor. Dur dur dur. Arkamı kontrol edeyim. Ben aşağı ineyim. Sakin ol lan. Ne, lan oğlum sessiz ol malım ben. Sessiz olalım. <clears throat> Hayır hayır hayır. Ben böyle bir şey istemem. Gece olmasını istemem yoksa yarrağı yeriz.
Heh. Bak şimdi, şimdi bak ne olacak. Sabah. Oha sabah dedim, sabah oldu. Ananı avradını sikeyim. Ananı sikeyim. <clears throat> Orada bir şey gördüm ben. Az önceki şeyde bir şey gördüm orada. Kaç kaç kaç, orada cinler bastı. Yani ben ne diyorum mal mal ya. Bir çık çık abi çık. Yarra yiyeceğim şimdi de. Yarra yemeyeceğim ki oğlum, sen yiyeceksin. Oğlum kim yiyecek lan? <laughs> Salağım ben ya. Anam. Şu ne? Lan oğlum. Ya Devalex zannettim oğlum. Oğlum Devalex bunun... Oğlum. Ne diyorum ben ya? <clears throat> Başka birinin yürüme sesi geliyor, fark ettiniz mi? Ya yine mi Devalex ya? Biz salmadı bizi. Ya Devalex sen misin? Bak. Şşt. Dinleyin. Sustu. Aa bak geliyor geliyor. Gel buraya lan orospu çocuğu. <clears throat> Kimden geliyor lan bu? <gasps> Oha. Köy buldum. Abi köy buldum. Ananı <clears throat> Köy buldum oha. Abi şansa bak. Oğlum burada. Oo, abi ben burada kalacağım artık. Anlaşıldı. Ananı sikeyim, köylü önünden çıkılır mı ya? Mal. Abi şunu versene ya. Dayı benim olmasın abi. Ben küle alacağım, küle. Ben prenses miyim amına koyayım? Küle alıyorum ben mal gibi. Bura niye kapalı abicim? Burada merdiven var anladım. Ama şey kapalı, çatı kapalı. Yani üst kat. Ananı s- Oo, burada bir şeyler vardır. Yokmuş. <clears throat> Ne sik olacaktık amına koyayım. Allah belanı. Aa kedi gel lan buraya. Puh. Oo, abi ben blokları toplayacağım ama sonra toplarım. Abicim sen niye ne yapıyorsun yanımda? Tövbe estağfurullah da söylemek istemiyorum yani. Ben bugün burada kalıyorum. Bura artık benim. Evime biri girirse anasını sikerim birader. Girmesinler, tamam mı? Adam olun. Anam. Ay göçüm. <clears throat> Ah, ooo sandık. Oo iyiymiş. Bak bedava sandığım da varmış. Ben malım ya. Ben burada uyumayacağım. Nerede uyuyacağım? En, en arkada in. Abi bu da da olmaz. Burada olmaz. Neden? Her yer merdiven olduğu için ee, o yüzden olmuyor.
<clears throat> Zaten bu evlerin başka biri lan. Boş ev lazım bana mal. Ananı sikim ya, niye geri çıkıyorsun? Geri zekalı. <clears throat> Allah belanı. As. Ya altıma sıçtım öküzüm malı. Oy korktum abi. Ne yapıyorsunuz ya siz? Katil lan bunlar aga. Ay bir sürü kedi var lan burada aga. Aga diyorum da oğlum benim yanımda başka biri yok ki amına koyayım. Ne aga diyorum ki de bir. Ama bura benim olsun mu? Bura benim olsun ya. Bekle, belki daha güzel ev vardır. <clears throat> Bakalım mı? Çekil lan. Akar ananı sik. Aa bebek bebek. Lan bebek değilmiş mal. O bu ne? Oo. Abi ne kadar güzelmiş lan. Aa ben bu ev benim. Beni evden çıkar mısınız birader? Bir siktir git şu evden. Ver şunlara bakayım. Artık bu ev benim, amına koyarım ha. Siktir. Artık bu ev benim. Çıkın çıkın çıkın. Benim evden çık, amına koyarım senin. <clears throat> Gelmiş evimi soyuyoruz bir şey. Şu halıları da alalım. Oh oh. Şöyle bir yatağı. Ee, şunu da alalım. Şunu şöyle koyalım. Ee, şöyle bir. As yetmedi ama bulurum. Lan! Benim yatağım biri ışınlanıyor. Acaba kim, bekleyelim bir sahibi gelsin bir bakalım. O sahibi benim mal. Bir dakika. Yaz. Ananı avradınız.